Sevimli ahtapot. Sevimli. Anneciğim, bugün hep birlikte tekne gezisi yapacağımız için çok heyecanlıyım.
Ne yapayım?
Acaba babam dönmüş müdür balıktan?
Seni hiç alakadar etmez.
Ben bir ahtapotum. Denizlerde yaşarım. Kollarımla cıp cıp diye yüzerim. Acaba bugün ahtapot görür müyüm denizde? Mete görmüş, Elif de görmüş. Belki ben de görürüm.
Görürsen fotoğrafını çekmeyi unutma.
Çekeceğim tabii. Hiç unutur muyum? Babamın teknesi. Babam gelmiş. Baba! Baba! Biz geldik.
Ben aslında yok.
<laughs> Babanız uyuyakalmış çocuklar. Balık tutarken epey yorulmuş olmalı.
O zaman biz de babamı uyandırırız. Hadi abi tüm gücümüzle bağıralım. Baba! Baba!
Duymuyor. Uykusu çok derin.
Baba! Uyan! Tekne turu yapacağız.
Bağırma lan milletin içinde!
Tekne giderek uzaklaşıyor.
Ne yapayım?
Teknenin yanına doğru taş atalım. Belki sesi uyanır.
Hadi deneyelim.
Attım.
Çok iyi bir atıştı Niloya.
Sıra sende abi. Bakalım sen nasıl atacaksın?
Ben aslında yok.
Abi, tebrik ederim.
Biraz fazla uzağa atmışım. Tekrar deneyeceğim.
Baba! Uyan! Baba! Baba! Başardım. Çok güzel bir atış yaptım.
Bu defa oldu galiba. Uyanıyor.
Baba! Hadi uyan artık.
Tüh, yine uyudu.
Babam bir türlü uyanmıyor. Abi, davulun yanında değil mi?
Seni hiç alakadar etmez.
Babam uyanmıyor. Ne yapacağız?
Uyanmasını bekleyebiliriz.
Anne, ilerideki balıkçılardan yardım isteyelim mi?
Güzel fikir oğlum. Hadi gidelim.
Bakın, denizde bir şey var.
Ne yapayım?
Suyun altında büyük bir balık olmalı.
Babanızın teknesine doğru gidiyor.
Baba! Uyan! Koca bir balık geliyor.
Bu da ne?
Ah, bu bir ahtapot.
Ah, ahtapot! Sonunda geldin.
Kollarına bakın.
Ne bakın lan gevşek?
Gidiyor galiba.
Sevimli ahtapot. Dur, gitme. Tekneye su sıçrattı.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ah, uyuyakalmışım. Niloya, Murat.
Babam uyandı.
Teşekkür ederim sevimli ahtapot.
Kusura bakmayın çocuklar. Yorgunluktan uyuyakalmışım.
Canım babam benim. Seni beklerken çok eğlendik.
Ne yapayım?
Ahtapot bile gördük.
Ahtapot mu?
Niloya, babana çektiğin fotoğrafı göstersene.
Bak babacığım, sevimli ahtapotu tam denize dalarken çektim.